Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Başak Burcu için fal yorumu yapacağım canlarım benim. Hadi bakalım alalım niyetlerimizi. Başaklar ve yükselen Başaklar sizin için. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Evet bak, kocaman gördün bak, bir uçan balık gibi tam hanenin ortasında, hatta yüzgeçleri bile o kadar belli ki. Şimdi bak, çok güzel bir eğlence zamanına girmişsin aslında. Çok temiz bir aydınlığın var. Şimdi evet, çok güzel bir eğlence zamanına girmişsin ama sevgili Başak, nedense eğlenemiyorsun çünkü sorumlulukların sana çok ağır geliyor. Bir kere sorumluluklarını ihmal etmek istemiyorsun. Aklın hep sorumluluklarında oluyor. Her konuyla ilgili, mesela kendi evinle ilgili, işte evlatların evliyse onların evleriyle ilgili ya da iş konularıyla ilgili. Aklın fikrin hep senin sorumluluklarında. Şimdi bu aralar evet eğlenmeye ihtiyacın var. Belki eğlenmek için atılımlarda da bulunuyorsun ama maalesef kafa hep başka yerlerde. Şimdi eğer bebek istiyorsan hamile kalabilirsin ya da evlatlarla ilgili bazı önemli kararlar vermen gereken bir dönemde olabilirsin. Mesela çocuklarının sorumlulukları. Mesela evlisin, hayatında mutlu değilsin, bir ayrılık evresine gelmişsin. Çocukların sorumlulukları bu aralar evet sana biraz ağır gelebilir. Ya da belki de ayrısın, çocuklarını yalnız büyütüyorsun. İşte bu çocuklar ne olacak? Yani tek başına çocuk büyütmek zor. Bu da seni yormuş olabilir. İşte kafanda bir sürü soru işaretleri olabilir. Mesela ben bu işlerin üstesinden nasıl geleceğim? Nasıl kalkacağım? Ben bu çocuklarla tek başıma ne yapacağım falan gibi kafanda bir sürü soru işaretleri olabilir. Yani nasıl düzene sokacağım kaygıların birazcık artmaya başlamış gibi görünüyor. Ağustos'a kadar da bu şekilde biraz devam ediyor. Ama şimdi <clears throat> bir şeyleri büyütüp hani kafanda böyle bunları büyütüp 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 şey yapma, yani gözünde büyütme, hayatında da büyütürsün. Evet, yani nasıl altından kalkacağım diye düşünüyor olabilirsin. Evet. Şimdi böyle bir şeyleri büyütüp çok emek verme dönemine gelmişsin. Bu da seni gerçekten çok yoruyor. Şimdi eğlenmek için tatil yapmak falan gibi durumlar var. Ama sorumlulukların takıntılarından dolayı eğlenemeyebilirsin resmen. Aşk da senin için gerçekten bak şurada tertemiz bir kalbin çıkmış aslında ve etrafı o kadar güzel çerçevelenmiş ki. Aşk konuları, aşk da senin için ciddiyet. Ciddi adımlar atma zamanına girmişsin. Şimdi çocuklar varsa çocuklarla ilgili gelişmeler ve kararlar olabilir. Mesela çocuğunuzu evlendirmek ya da onun okuluyla alakalı konularda zorlanabilirsiniz. Ama önümüzdeki günlerde eğer hani çalışıyorsan hobi gibi yaptığın işlerden para kazanabilirsin. Eğer çalışmıyorsan, ev hanımıysan yine evde yaptığın bir takım işlerden para kazanabilirsin. Evet.
Bunları meslek haline getirebilirsin daha doğrusu. Mesela bu ara bir böyle hayatında bir arınma evresine girmişsin ya. Mesela bütün dolabını dökebilirsin. Dolabındaki işte ne bileyim giymediğin kıyafetlerinden arındırabilirsin evini ya da evini arındırabilirsin. Daha ciddi ve daha soğuk olacağın, etrafındaki insanlara mesafe koyacağın bir zamandasın. Evet, çok yıprandın, birçok şeye yetişmekten çok yoruldun. İnsanlara artık hayır demeyi öğrenmen gereken bir zamandasın. Çünkü sen hayır demeyi bilmiyorsun. Biraz sakin ol ve senin için gevşemenin zamanı geldi. Şimdi ciddi aşk ilişkileri, işte nişanlar, nikahlar, evlilikler gibi dönemlerden geçiyorsun. Şimdi kutlamalarda, davetlerde böyle arkadaşlarınla boy gösterebilirsin. Şimdi birileriyle hukuki süreçlerden geçebilirsin ama bu hukuki süreçlerde başarılı olacaksın, merak etme. Bu süreç senin için başarı zamanı. Evet. Şimdi eğer çalışıyorsan bu hafta iş hayatıyla alakalı aksilikler olabilir. Biraz sinirlerine hakim olman gereken bir zamandasın. Şimdi böyle ilişkiler ve evliliklerle ilgili konularda azıcık sorunlar olabilir. Biraz sorunlar yaşayabilirsin. Özellikle de işte hayatındaki insanın sağlığıyla ilgili, sağlık konularıyla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Şimdi bu durumlara da dikkatli yaklaşman gerekiyor. Sağlam olmayan ya da ortalıklarda sorunlar varsa, sağlam olmayan bir ilişkin varsa ya da ortaklık, iş konuları, ortaklık konularında sorunlar varsa bunların hepsinden arınacaksın. Şimdi sağlık konuları, işte baş bölgesiyle ilgili konular gündemin olabilir. Şimdi biraz temkinli ol. Planlarını doğru yaparsan, başarılı olursa, yani başarılı olursun ve daha çok, daha çabuk işlerin yoluna girer gibi görünüyor. Sosyalleşme durumlarında biraz farklılık kazanıyor. Şimdi böyle ne yapacağın işlerle, şimdi ne bileyim böyle yapacağın işlerle etrafındaki işlerle ilgili daha doğrusu etrafındakilerin fikirleri önemli olacak. Ama sen acaba onların fikirlerini önemseyip de değerlendirecek misin? İşte bunu bilmiyorum. Sosyal çevrende daha görünür olacaksın. İnsanlarla daha iç içe olacaksın. Ama aklın da bir taraftan hep böyle bir sorumluluklarında olacak. Çok güzel kısmetlerim var. Bak mesela tam hanenin, ay bir konuşamıyorum. Hanenin ortasında kocaman bir zebra çıkmış. Yani muradına ereceğin çok güzel zamanlara giriyorsun aslında. Çok yoğunsun, çok kalabalık ortamlardasın. Belki bunlar düğünler, kutlamalar gibi kalabalıklar olabilir. Yani akrabalardan dolayı çok kalabalıklarda olacak olabilirsin. Mesela şurada bir anahtar çıkmış. Bir şey sahibi olabilirsin. Mesela şurada bir kalabalık hanene doğru yönelmiş ya da sen bir kalabalığa doğru yöneldin. Burada belki akrabalarınla bir araya geleceksin. Belki bu bir düğün kalabalığı olabilir.
Çok fazla göze nazara gelebilirsin. Dikkatli ol. Çünkü birazcık böyle <clears throat> gerçekten kendinde halsizlik, bitkinlik, yani aslında halsizlik, yorgunluktan çok ne olduğunu anlayamadığın bir durumların içindesin. Hani böyle sürekli yatsan yatarsın. Yani böyle iş yapmak istemiyorsun, elini kolunu kaldırmak istemiyorsun. Şu ara böyle bir durumda olabilirsin. Şimdi burada bak görüyor musun? Burada bu değişik bir, yani böyle hani ejderhalar var ya, değişik bir ejderha gibi bir şey çıkmış burada bak. Dili bile var resmen bak, kafası, ayakları ve burada birisi var. Omuzuna bir kısmeti almış, elinde bir hediyesi var. Sanki şuradaki bayana doğru yönelmiş gibi görünüyor. <laughs> Şey gibi resmen ejderhalarla savaşıp ekmeğini alacaksın, merak etme. O kısmet senin. Burada bir çok güzel bir ördeğin <laughs> sırtına binmişsin. Demek ki hayallerinle alakalı çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Devlet kapısından gelecek haberin, tayin, atama bekliyorsan bununla ilgili haberin geliyor. Burada bir erkek var, gördün mü böyle <laughs> Süpermen gibi. Bak şurada bir ağaç var, sanki böyle ağaç ya şöyle bir büyük bir meyve ağacı gibi, bakar mısın? Çok büyük bir dalını kopartmış, böyle elinde tutuyor ve senin hanene doğru getirmiş. Çok güçlü birinden çok güzel destekler görebilirsin. Böyle maddi manevi kısmet anlamında. Evet, ilginç bir fal. Burada ördeğin sırtına niye binmişsin? Hayallerin gerçek olacak, sen de onun sırtına binmişsin resmen. Hayatında çok olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Tatil planları yapabilirsin, tatile gidebilirsin. Çok güzel kalabalık ortamlarda bulunacaksın. Çok da eğleneceğin çok güzel ortamlar olacak bunlar. Bak kafandaki sıkıntılı durumların geçiyor. Ayaklarını uzatmış oturuyorsun resmen. Çok güzel, çok huzurlu zamanlara doğru giriyorsun. Haydi bakalım. Hadi geçmiş. Ne çıktı geçmiş? İlişki ve ortaklıklarda dengeye gel diyor. Sana diyor. Geçmişinde de demek ki sen ilişki ve ortaklıklarında dengede değildin. Hep ben ben diyordun. Şimdi inançlarında kuvvet ve taraf tutma diyor. Bu senin dini inançların olabilir ya da bir hani ilişki ve ortaklıklar diyor ya, ilişkindeki inanç olabilir. Hani ilişkin Hayatındaki insana güvenmiyor olabilirsin. Hayatındaki insanla alakalı kafanda soru işaretleri olabilir. Önümüzdeki günlerde iş konularıyla ilgili çok sıkı çalışmalar yapacaksın. Ve böyle işinle ilgili gerçekten çok ince ayrıntılara, önemli ayrıntılara dikkat edeceksin. Hayatındaki insanla ya da eşinle ilgili askıda kalan mevzularınız var. Bundan dolayı zorlanıyorsunuz. Demek ki bir takım şeyleri temizlememişsiniz, arındırmamışsınız. Evet, çok sabrediyorsun, çok sabrediyorsun. Gerçekten demek ki aşıksın ki sabrediyorsun. Çok da fedakarlıklar yapmışsın bu ilişki için. Evet, bir düzen tertip arayışındasın ama sana her zaman bir uyarı. Evet, bazı konularda şüphelerin var. De belki hayatındaki insanın hayatında başka biri var mı gibi şüphelerin olabilir. Bundan dolayı da hane içinde biraz huzursuzluklar var. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Birisiyle buluşacaksın ama bu bir yenilenme. Şimdi tam bir yenilenme dönemine giriyorsun sen. Hani böyle hayatında yeni bir döngüye giriyor olabilirsin. Biraz kararsızlıkların var. Ama iş, para, kariyer konularını tercih edeceksin. Hani işin ve ailen, aşkın arasında kalırsan işini tercih edeceksin gibi görünüyor. Evet canlarım. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.